Merhaba arkadaşlar, ben Derbo.
Ender.
Bugün Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Zone seksen beş haritasındayız. Yanımda Sayılı Anıl var. Selam ikinize de buradan.
Az.
Az filan. Ee, bu arada güzel abi ya. altmış F P S sabit çektiğim zaman bu videoları altmış F P S sabitleyince, yani renderlayınca güzel görünüyor ya. Da Sony Vegas'ı indirmedim daha. <clears throat>
Baş. Tavuk çıkardım istiyor musun?
Tamam, arkamdan gelin abi, ben fena bir şeyler aldım yani.
Tavuk.
Benim aldığım itemler orta abi. Gelin arkamdan.
Vurma oç ya. Vurma lan vurma.
Anası kim vuruyor lan?
Ana vuruyor, kim vuruyor?
Bu arada arkadaşlar, e, yeni introyu gördüyseniz introda Sayılı Anıl'ı kesiyorum. Şu anda e, Sayıl kendi hesabında olmadığı için onun es şey skinini göremiyoruz. Ama Anıl'ı tanıyorsunuzdur yani çoğunuz zaten.
Adam atladı. Ay yanıyorum ay ay.
<laughs> Kafam yanıyor anne.
Kafamı osurdular. Ana bak bak. Bak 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 bak.
Abi kılıç bulalım da kılıç yok ya.
Bak bak.
Al ay- ayakkabı attım, ayakkabı.
Bak.
Gel gel chestlere gidelim ha.
Alırım.
<clears throat> Abi adam var yalnız orada. Şuradaki chest'ten kılıç çıkması lazım. Or- oradaki gemiden bayağı itemler çıkıyor çünkü. Aynen kılıç çıktı, tamamdır. Şöyle kafalı alayım. Sen, sen fakirsin aga ya.
Doğuşta.
Abi F P S bir altmışa sabitleniyor, bir otuza sabitleniyor ya. Uyuz oldum bak. Yani altmışın altına düşünce direkt otuza giriyor. Hmm.
Seni buslamaya çalışırken ben.
Aga vurma lan, adamla kapışacağım. Kafayı mı yedin? Çekilsene Sayıl, salak mısın sen?
Ayağım sana kalkan oluyor.
Tamam aga, double tier ikiyi almadı bu. Ben chest'i alayım hemen.
Ağır kılıç za.
Ana almış lan şerefsize bak. Vay Zio, gel buraya sen.
Gel buslayayım seni koş.
Ay, etrafta bayağı adam var bu arada gençler, dikkat edin.
Yanıma.
Ee, Anıl şu anda müsait olmadığı için konuşamıyor arkadaşlar. Söyleyeyim bunu da.
Anıl adam sandı Anıl. Ender.
Fark ettim aga.
Koş.
Vurma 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 vurma.
Koş.
Tamam sakin olun be abi, ne oluyor size ya?
Ölecek oğlum ölecek.
Sakin olun. Tamam siz onu kesin, ben buraya giriyorum. Şuradaki adamı kesin ben de.
Anıl busla Anıl.
Adam aşağıya girdi galiba.
Kestim za. Za kestim. İlk kez adam kestim. Za za.
<laughs> Sayıl sen kaç, ne kadar zamandır oynamıyorsun aga Hunger Games?
Za. Oho. Anıl tem istiyor musun? Anıl tem istiyor musun?
Aynen bayağıdır oynamıyorsun aga ya. Aşağıda adam var.
En az beş. Demir, demir kılıçlı. Demir kılıçlı. Demir kılıçlı. Anıl al item Anıl. Al demir ayakkabı.
Kestim aga ben adamı.
Al.
Size ba bayağı itemim var size.
Bir tane daha geliyor sana doğru. Yemek lazım yoksa giyip yiyeceğim valla.
Demir setim var aga size. Oraya doğru geliyorum aynen aynen.
Biz demir adam geliyor. Adam geliyor.
İkinize de bayağı iyi setim var, ölmeyin.
Sana adam geliyor, biz adam dinlemiyor.
Adam mı geliyor? Ork Orkun ne diyor bu?
Oha yirmi şeyim var lan.
Türk var lan. Abi bu Türk galiba, al, al abi diyor.
Kes. Kes. Kes aga kes, uğraştırma.
Videodayım.
Uyuz oldu bana.
Kusura bakma.
Bir bölüm saat.
Söyledim abi en azından yani. Neyse. Disguise olmadım bu arada. Ee, s- ne bileyim böyle disguise olmayınca daha çok gaza geliyorum galiba. Bu arada bu texture pack isteyenler olmuş. Şu anda paylaşmayı düşünmüyorum. İleride paylaşırım bittiği zaman.
Anıl. Ay.
Ee, neredesiniz Sayıl?
İtemleri versen.
Sayıl neredesiniz?
Arkandayız ama.
Tam buraya gelin, size bayağı itemlerim var. Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesim falan ince yani, ee, fazla sesli konuşamıyorum ama mikrofon sağ olsun sesim hayvan gibi geliyor bazen. Abi gelin gelin. Oh, siz fakir misiniz lan? Alın.
<laughs> Doğuştan. Anıl gel, item vereceğim Anıl. Anıl. Gel. Tut.
Yayı olan var mı yayı?
Var, hem de okum da var ama ben kullanacağım.
Yay verir misin bana Sayıl?
Hayır. Çünkü ben bir tek ondayım.
Anıl bana yay ver.
Ataş kılıç attım ona.
Yok. Ve havaya bakılı kaldı, ben de verecek sandım ha. Ulan Anıl. Böyle bakıyor. Ay yok.
Baş.
Aa, şurada tier iki vardı, aldınız mı?
Tier iki ne oluyor lan?
Aa, almamışlar. Demir, demir pantolon olmayan var mıydı aranızda?
Ne demek o? Tier iki ne demek tier iki?
Tier iki içinden güzel çıkan şeyler. Demir kılıç, taş, al, al demir pantolon. Taş kılıç, bot. Tamam şuradaki adamı keselim gel.
<laughs> Allah ne yapıyor?
Gelin adamı gelin, adama, adama doğru gel.
Kanka. Gel tur at taktiği gel gel. Allah Allah Allah.
Anıl gelin gelin.
Allah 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 Allah. Arkanda.
Abi hadi o adam kaç.
Üç kişi. Arkanda üç kişi. Arkanda arkanda.
Kaça kaç dalıyorsunuz lan?
Kestik ya.
Kaç kaç kaç. Abi nasıl kestin sen, helal olsun sana Sayıl. Sayıl ölüyorum ben. Anıl yardıma gel. Helal Sayıl, helal lan.
<laughs> Sağ.
Oha. Helal olsun. Nasıl kestin lan Sayıl?
Sağ.
Oha, adam iki kişiyi kesti.
Üç tane G yapıldı. Al al al.
Helal olsun lan sana Sayıl. Vallahi helal. Lan yürü git. Bir tane daha ver.
Elmas kılıç. Anıl al elmas kılıç. Al al.
Anıl gel sana set çıkardım gel.
Al. Yay ver, yay ver.
Al onu.
Yayla gapple ver, yayla gapple ver.
Yok vallahi yok vallahi yok. Apple attım al bir tane atayım ama
Lan yay yok mu ay sırada?
yok.
Ay ama ya yirmi okum var. Acıyorum bu oklara. Sayıl nasıl kestin lan?
Anıl Ender Ender bu videoyu bu videoyu bunu atacaksın.
Abi helal olsun vallahi. Çok şaşırdım ha.
İlk kez hayatımda ilk kez adam kestik.
İlk kez mi aga iki kişi arda arda kesti. Sayıl benim hayatımı kurtardı. Adamlar önden arkadan döşüyorlardı bana. Çok korktum lan. Abi çok kötü ya. E, bu arada arkadaşlar videoların daha hızlı gelmesini istiyorsanız ve lütfen yani videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Like.
Ee, çok sevinirim videoyu beğenirseniz.
Demir isteyen var mı? Demir, demir isteyen var mı?
Ee, Sayıl'ın da kanalı açıklama kısmında bulunmaktadır. Kendisine yeni kanal açmış o da. Abone olursanız seviniriz.
Şimdi,
Ay yay buldum bu arada. Sonunda ama.
İstiyor musun? Demir istiyor musun? Üç tane var.
Ya demire gerek yok, benim daimi kılıcım var zaten. Sen verdin ya. Ortaya gidelim, ortaya.
Al al. Anıl al.
Ortaya gelin Anıl. <clears throat> Aa, şöyle itemlere bakalım. Tamam bir şey yok gibi ya. Adam kesmek kaldı sadece. Aa, adam gördüm ben aga, direkt alacağım. Türk zaten, Berkay Ertem diyor.
G G yaz. G G B.
Abi evdeyim, lag var ya, evde laglıyım. Ender Tasbir gaç diyor. Nereye kaçayım? Aga F P S drop droplanıyor benim ya. otuza iniyor.
Nerede? Adam burada, sen nereye gidiyorsun?
Efendim?
Adam burada, sen nereye gidiyorsun?
F P S'im duruyor ya. altmıştan otuza falan iniyor.
Ben gaza geldim, adamı dalıyorum.
Tamam ben arkandayım, sen dikkat et de. Taktik yapıyor galiba, dikkat et Sayıl. Sayıl diye geride kal, geride kal.
Oo ananın ananın.
Aynen taktik yapıyor abi adam, dikkat et. Aldım.
Helal.
İtem var mı sana? Şey. Hmm. Ha, item yok. Arkadaş da kusura bakmasın bu arada. Ee, yani. Anıl item yok sana. Aga ya ya ya. Anıl yay. Al yay. Al şöyle item de atayım.
Bir kişi kaldı G G. G G B.
Ee, kazanırsak güzel olur ya.
Kazanırsak ben Ender'e saldırıyorum. Çünkü hesap benim değil. Za.
Yo yo sakın salma aga. Adam gibi kapışacağız sayın.
Yok ben Anıl'la kapışacağım.
Tamam Anıl'la kapışın, kazanan benimle. Ya da üçümüzü tek alalım. Herkes tek. F F P kapışırız ya. Daha mantıklı. Bir adam daha kaldı yalnız. O, o, o da, o da neredeyse artık. Şöyle ben biraz da ok yapayım. Bu arada Teo, Teo, Teo'ya girmiş arkadaşlar. Umarım güzel bir sonuçla karşılaşmışsınızdır. Ee,
Adam adam geldi, adam geldi G G.
Nereye G G lan? Yazık değil mi lan? Yazık değil mi Sayıl?
Aha diamond.
Cani gibi dalıyor. Tamam abi, dediğim gibi e, üçümüz tek vs, herkes tek vs atalım deathmatch'te.
Dur I am hemen. Anıl al, Anıl al.
Kaç okum var? Kaç okum var Sayıl?
Sana ne? Gizli bilgi. Ama dört tane yapalım var.
Yok aga, şey demir kılıç yapalım o zaman, herkes eşit olsun ya.
Ben Anıl'a verdim.
Ha?
Anıl'a verdim. altmış, ya altmış dört artı on dört tane okum var kanka.
Benim yirmi beş tane var. O zaman herkes kendi şeyinde kalsın.
Al al attım al al al. Ender al. Al sana kıyakım olsun.
Ver aga, sağ ol. O zaman demir kılıç, demirin var mı? Herkes demir kılıç kullansın. Ya Anıl'da şey yok, diamond kılıç yok.
Ben, ben, ben Anıl'a attım, Anıl'a attım.
Anıl diamond kılıcın var mı? Anıl'ın diamond kılıcı yok, öyle bir sorun var işte. Eşit.
Bana ne, ben, ben adam kestim o kadar. Ben dayan kılıcı hak ettim ben.
Tamam o zaman ben demir kılıç kullanayım, sen de diamond kılıç kullan Sayıl.
Aynen. Nasıl I am noob.
Aynen aynen. Sen noob değilsin bu arada.
I am, I, I am, I am noob olduğu için sıkıntı yok.
Yok aga, sen noob değilsin.
Kafalığın yok lan senin. Ender.
Yo yo, bu aynı işi görüyor zaten zincir. No problem. Sayıl hanginize fokus olayım? Şimdi birazcık sakin davranacağım. Dur ayarları düşüreyim abi. Kasmasını istemiyorum. Ok please diyor. Okun yok mu? Ok versene Sayıl şeye Anıl'a.
Neresi Anıl? Anıl gel. Al.
Hemen ok sıkıyor hayvan.
Al attım.
Şu itemleri atayım şöyle. Tamam, ready go.
Haram ama niye ikiniz bana fokuslanıyorsunuz? Bunlar takım olmuş beyler. Bunlar takım olmuş haram.
Nasıl takımlık lan bu?
Haram. Vallahi haram. I am kaçar. Haram ya vallahi haram. Ha kendimi yaktım işte. I dead.
Sayıl G G.
I dead.
Oh Katniss.
Za. Anıl dayandı G G. <laughs>
Oh G G. A- Anıl üç kalp gitti bu arada. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu arada bir tane şerefsiz itin tohumu bize dislike botu atıyor ve e, bu dislike'ların karşısında durmak için lütfen dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, hani kim dislike botu atıyor lütfen yani yani bana ulaşmaya çalışsın. Kendisini tanımıyorum. Eğer bulursam çok kötü yapacağım kendisine. Ee, hani
Ne yapacaksın amına? Kanaldan dedi nasıl batacak?
ya hani neden bir dislike botu atar ki bir insan yani? Hani e, çok üzüyor insanı yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Oh bye.